Aşağıdaki dizelerin hangisinde birleşik yapılı bir eylem vardır? A seçeneğinde geçen ağlar sözcüğü bir eylemdir. Bu eylem sadece R dediğimiz geniş zaman kip ekini yani bir çekim ekini almıştır. Dolayısıyla basit yapılıdır. Bu nedenle bunu geçiyorum. B seçeneğinde geçen başlamış sözcüğü bir eylemdir. Bu eylem baş dediğimiz isim kökünden türemiştir. Bu isim kökü daha sonra fiile dönüşmüştür. Baştan başlamak olmuştur. Yani isimden fiil yapan bir yapım eki almış. Ardından da mış miş dediğimiz öğrenilen geçmiş zaman kip ekini yani bir çekim ekini almıştır. Dolayısıyla bu eylem burada türemiş yapılıdır. Bu nedenle bunu da geçiyorum. C seçeneğinde geçen söyler sözcüğü bir eylemdir. Buradaki eylem sadece R dediğimiz geniş zaman kip ekini almıştır. Yani bir çekim ekini almıştır. Dolayısıyla bu eylem de basit yapılıdır. Bu nedenle bunu da geçiyorum. E seçeneğinde geçen oyardı ve delerdi ifadeleri birer eylemdir. Bu eylemler önce ar er dediğimiz kip ekini yani bir çekim ekini, ardından da idi dediğimiz ek eylemi yani yine bir çekim ekini almıştır. Dolayısıyla bunlar arkadaşlar basit yapılıdır. Bunları da geçtik. Bizim cevabımız D seçeneği olur. Ona da bakalım. D seçeneğinde geçen yol almış ifadesi bir deyimdir. Arkadaşlar en az iki sözcükten oluşan ve mak mek ile yani mastar ile biten bütün deyimler anlamca kaynaşmış birleşik fiil kabul edilir. Dolayısıyla yol almak ifadesi burada deyimdir ve birleşik yapılıdır. Bu nedenle cevabımıza D seçeneği dedik arkadaşlar.